Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı iyalden geçerek Ravzana geldim. Evladı iyaldan geçerek Ravzana geldim. Ahlakını met etmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını met etmede Kur'an diye sevdim. Kurbanın olayım Şah-ı Resul, kovma kapından. Kurbanın olam Şah-ı Resul, kovma kapından. Didarına müştak olacak Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olacak Yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim.